Anımı anlatıyorum pt bir.
Kendi
Kendime sokakta geziyordum. Sonra bir tane Suriyeli kız bana arkadaş olalım mı dedi, tabii ben daha Suriyeli olduğunu bilmiyordum. Ben de olalım dedim. Sonra biz bununla arkadaş olduk ama ben tam giriyordum. Sonra girdim, öbür gün buluştuk bununla. Ama bu çok gıcık bir kızdı. Eşyaları ile gösteriş yapıyordu.
Neyse
Sonra arkadaşıyla tanıştırdı ama arkadaşı diyorum arkadaşı değil. Kızı zorla arkadaşı yapmış. Zorla arkadaş yaptığı kızın adı Çilek olsun, Suriyeli kızın adı da Soğan olsun. Sonra biz bu Soğan'a artık onunla arkadaş olmak istemediğimizi söyledik. Kız hayır dedi, bizi tehdit etti. Biz daha küçük olduğumuz için korktuk. Sonra biz yine de bu kızla çok konuşmamaya başladık. Ben artık Çilek'le kanka olmaya başlamışım. Sonra bir okul vardı benim gittiğim.
Sokak kankası.
Okulun yan tarafında bir sokak vardı, o sokakta yavru kediler vardı. Ben dedim ki Çilek'e dedim, oraya gidelim dedim. Küçük yavrulardan bir tanesini sahiplenelim. Onların hepsinin annesi ölmüş dedim. İkimiz de çok hayvan severdik. Bir yavru aldık biz, yavru kediye beş günlük baktık. Sonra bu kız bizi gördüm. Bakarken dedi ki ben de bakacağım bizler. Artık onunla küstüğümüzü belli etmiştik ve dedik ki sen onlara bakamazsın, onlar daha çok yavru dedik. Ama bize dinler mi? Hayır. P T iki Ekos.